Denk geliyor.
Ee, itfaiye yok.
Neresi bilmiyorum ama çok kötü yanıyor.
Dokuma fabrikası ya kesin yani. Çünkü şu aradan biz geliyoruz. Tam onun arasından geliyoruz kesin.
Uuu, felaket yanıyor ya.
Ay çok kötü yanıyor.
Baksana dumana bak.
Yarın geçerken görürüz neresi yandığını. Ay Allah ya.
Ama bayağı yanmış çünkü o. Çıktığına göre.
Hmm.
Tabii canım, dumana baksana, hala alttan nasıl duman çıkıyor ya. Aa, hakikaten hala itfaiye yok ya. Bir tane ses yok yani.
İtfaiye hemen yetişemez ya. Kay bakayım.
Ahmet, trafik açık, ne nereye yetişemiyor ya?
Anca haberleri olmuştur.
Ahmet nasıl anca haberler olacak baksana. İtfaiye yok ya. Oldu galiba bak bugün için galiba şuradan.
Yok, o harlar şimdi yeniden. Gökyüzü mahvoldu. Ne sönmesi ya, harıl harıl yanıyor.
Adam var ya. Adam var ya iki üç gün şu an itfaiye nerede?
Sen söndü diyorsun da dumana bak. Yine şiddetlendi. Bak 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 nasıl patlıyor, görüyor musun?